Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Bu arada adamın şeyine giremedim. Aa, tam yetiştim. Ama ben turuncu ya da beyaz olmak istiyordum. Neyse. Aa, imposter oldum. Tamamdır. Şimdi burada arkadaşla beraber <laughs> söylemek istemiyorum. Neyse. Gidelim. Ah, takıldım ya. Ben hep takılıyorum. Kırmızı sanırım onu takip ettiğimi sanıyor ve doğruyu düşünüyor. Ama belki sanıyordur. Burada görev yapıyormuş gibi yapıyorum. Bu arada yatakta olduğum için, oynadığım için sesler çıkıyor. Koş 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 gir. Oh, az kalsın görülecektim. Neyse. Kendim çıktı san, çıktım sandım. Takım arkadaşım çıkmış. Ödüm patladı. Aa, bu arada mor kırmızıyı buldu. Bir de şuraya soru. Direktmen not me yazdı adam. Aslında need yazdı. Not me yazması gerekti. Not me. Bu arada pek İngilizce anlamıyorum. Ee, morun yaptığını söylüyor. Tamam, moru verelim. Galiba morun yaptığını söylüyor. Mor da verirse şey yapacağız. Devam edeceğiz oyunumuza. Bu arada şu an siyah görünüyor. Niye siyah görünüyor? Bu arada hiç kimse benim olduğumu düşünmemiş. Az kalsın birisine görünüyordum. Yani. Şu görevi yapıyormuş gibi yapacağım. Benim takım arkadaşım olduğu için onun yanında birini öldürebilirim. Ve kazandık. Son bir tur oynayacağız ama bu sefer rengimi değiştireceğim. Ya da boş ver ya. Sonuçta onun sayesinde imposter oldum. Bu şeyi hiç sevmiyorum ben. Güzel. Oyunda bazı şeyleri hiç sevmem. En çok da bu Exit Game şeyini. Yani ben ona dokunmak istemediğimi dokunuyorum. Olmuyor. Ha, sonunda.
Good game. Bu arada kameramı açayım. Şuradan açılıyor arkadaşlar. Size de öğretmiş olurum. Bir dakika, ekranı şu. Hoppala. Ben geldim. Saçım biraz dağınık olmuş olabilir. Neyse şeyi kameramı kapatacağım. Ay fırça dedim. Grating. Ay. Neyse. Impostor olamadık. Neyse. Gerçek hayatta impostor kötü bir şey zaten. Gerçekte her zaman kötü bir şey de neyse. En çok admin görevi oluyor bu bu haritada. Bu arada arkadaşlar Among Us videoların ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bir milyon olmaya çalışıyorum. Lütfen yardım edin bana. Bu arada Roblox'um durduruldu. Roblox çekemiyorum diye abonelikten çıkmayın lütfen. İnanmıyorsanız video sonunda göstereyim arkadaşlar size. Bu arada ben tüm görev yaptığım yerde olmadı. Benim tam görev yaptığım yerde oldu. Bu şey. Yaptım. Ee, Aa yaptılar. Ben tam o tuşa tıklayacaktım ya. Son iki görevim kaldı şurada. Belki şey olabilir. Ondan ikincisi. Ay. Haritayı kapatamıyorum. <gasps> Direktmen tıkladı. <laughs> Neden? Bakalım şimdi ne yapacaklar. Baby Girl yapmış adını. Benim adım da Neon Girl. <laughs> Bunun kırmızı olduğu belli. Çünkü onu benim yeni ölmemle hızlıca şey yapabilir. Mesela ben yeni öldüm ve imposter'ı görür söyler ama burada ben öldüğüm an beni tıkladı. Yani o impostor olduğunu açıklıyor. Birisi öldüğü an imposter'ı tıkladığında onu söylemen lazım ama burada söyleyemiyorlar. Yani ben bunlardan anlıyorum arkadaşlar. Ve hemen kırmızıyı elediler. Bakın anlaşılıyor bundan. Bu arada oyunumda karakterler siyah görünüyor. Neyse. Son iki görevimizi yap. Kırmızı vermiştir kesin. Ve ben sabotaj yapamıyorum. Çünkü öldüm. Yanlış. Ya kafam karıştı. Ee, bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. İnşallah sevdiğim görevden vardır, yokmuş. Ve bunun ikincisi de var. Şimdi gidip onu yapacağım. Bu arada ölülerin de görev yapması lazım. Yoksa şey ilerlemiyor. Burnum tıkalı. Niye yapmadınız? Kaybettik. Mor kırmızı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu arada size Roblox'u gösterecektim. Bakın az kalsın unutuyordum. Yık. Bakın şimdi Roblox'a girmeye çalışacağım. Gördünüz mü? Roblox durduruldu. Geri bildirim gönder tuşu var. Arkadaşlar size de bu olduğu da çözdüyseniz yorumlara yazın lütfen. Roblox'um için üzülüyorum. Ben o hesap için çok emek verdim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen yardımlarınıza ihtiyacım var. İki yardıma ihtiyacım var. Bu Roblox'uma bu olan ve çözenler lütfen bana söylesin. Birinci yardım bu. İkinci yardımım ise arkadaşlar kanalımızdan çıkmayın lütfen. Çok video atamıyorum. Artık her gün atacağım. Ama atamadığım zamanlar olabilir. Kanalımıza abone olun lütfen. Bu kaçıncı değişim bilmiyorum. Benim bir milyon olmaya çalışıyorum. Neyse görüşürüz.